Evet, Kayseri'deyiz. Kayseri'nin tam göbeğindeyiz. Arkamızda Kayseri Kalesi. Yıllar önce gelmiştim Kayseri Kalesi'ne. Üniversitede üniversiteler arası güreş turnuvası için. Nereden baksak en az otuz yıl oluyor. Yani sonrasında yine e, doksan üç yılında gelmiştim. Ama gezme imkanım olmamıştı. Malatya'ya geçerken askerlik sebebiyle yine de yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi sekiz yıl oluyor. Kayseri tarihin her döneminde çok önemli bir kent olmuş. Tam İpek Yolu'nun ortasında. Kale Roma İmparatoru ikinci Gordianus döneminde iki yüz otuz sekiz ile kırk dört yılları arasında yapılsa, e, ardından yine Justinianus, o meşhur Bizans'ın imar sunan hükümdarı zamanında tadilat yapılsa da son hali Alaaddin Keykubat zamanında, Selçuklar zamanında verilmiş. Böyle tarihi kentlere bayılıyorum. Ben tarihi bir kentte büyümedim. Sakarya, Adapazarı'nda doğdum. Sonradan kurulmuş bir kent. Çok öyle derin tarihi olan bir kent değil. Güvercinler işte bu bölgeler sayılır. Kapadokya ve Anadolu Bozkırı'nda çok daha fazla dikkatimi çeker hale geldi. Artık bilemiyorum, yeşili bol yerler de var ama güvercinler burada daha bir anlamlı sanki. Kaleyi çepeçevre gezdik dışarıdan.
Evet. Bir kısmını sanatçılar sokağı yapmışlar ama surlara çıkmak tehlikeli ve yasaktır diyor. İşte otuz yıl önce geldiğimizde çıkmıştım. Böyle değildi. Gerçekten işte o zaman tehlikeliydi bence. Bunlar da lahitler. Geç Roma dönemine ait milattan sonra üçüncü yüzyılda lahitler, lahit kapakları, sütun başlıkları, işte diğer mimari parçalar. Bunlar yine Roma dönemine ait mezar taşları, Osmanlı Devleti'ne ait on yedinci on sekizinci yüzyıla ait mimari parçalar. Ve böyle yeme içme mekanları yapmışlar. Tabii yoktu bunlar eskiden. Surlara kesinlikle çıkılmıyor. Çıkarım diye düşündüm ama kapısı kilitliydi. Budur yani. Kayseri Kalesi de budur. Müzesini gezmeyeceğim. Başka bir zaman inşallah.
Kalenin surları şu anda var olan kapalı kısmın dışında da devam ediyor. Aşağı yukarı nereden baksanız bir beş yüz metre kadar.